Sevgili izleyicilerim, Bir Bahçem Olsun programı devam ediyor. Bir Bahçem Olsun programının farklı bir dosyasını sizlere sunuyorum. Çok önemli bir dosya bu da yine. Ağaçlık ve bakımsız araziler hayvancılık için nasıl değerlendirilebilir? Ağaçlık ve bakımsız araziler hayvancılık için nasıl değerlendirilebilir? Şimdi sizlere bu konudan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkamda iki tane ağaç var. Ülkemizde, Anadolu'da arazilerin birçoğu bakımsız. Ağaçlık, orman olmuş araziler var. Tamamı ağaç. yirmi yıldır, otuz yıldır, kırk yıldır kullanılmayan orman olmuş araziler var. Hani bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur misali. Bakılmamış, ekim dikim yapılmamış, tarım yapılmamış, tamamı ağaç olmuş araziler var. Özellikle ben Güney Marmara'da çalışıyorum. Çanakkale ve Balıkesir. Yani Türkiye'nin her yerinde bunlar olabilir ama Güney Marmara'da gördüğüm kadarıyla müthiş bakımsız araziler var dağlarda. Yani balta girmemiş ormanlar gibi adeta. Şimdi e, bakımsız ağaçlık araziler nasıl değerlendirebiliriz? Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Çok önemli tecrübelerim var arkadaşlar. Bu tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ağaçlık bir araziniz var. Aldınız veyahut da var. Miras kaldı, fark etmez. Bir gittiniz baktınız her taraf ağaç olmuş. Hiç ekilip dikilecek bir yer yok. Şimdi bu, burayı temizletmek için dozer getireceksiniz, kepçe getireceksiniz, bir sürü şey getireceksiniz. Dünyanın masrafını yapacaksınız. Araziyi tertemiz yapacaksınız, kökleteceksiniz, süreceksiniz, mahsul ekeceksiniz, değil mi? Bence benim görüşüm şu. Bu yepyeni bir proje olarak sunuyorum. Herkese sunuyorum. Bütün Türkiye'ye sunuyorum arkadaşlar. Ağaçlık arazileri şu şekilde değerlendirelim. Ne olur? Hiç dokunmayalım. Ağaçlık arazilere hiç, hiç mi hiç dokunmayalım. Ha, şunu yapabiliriz. Eğer ağaçlar, ağaçlık arazileri şu şekilde değerlendirebiliriz. Ağaçlar böyle kırk elli yaşına gelmiş, büyük. Ee, orman idaresine gidip ruhsat alıyorsunuz. Kesim için izin alıyorsunuz. Etrafındaki, etrafındaki arazi sahipleri var ise şayet onların da birer imza, imzasını alıyorsunuz. Çünkü sınır, sınırdaki ağaçlar ortaktır. Onlardan izin almadan size kesim ruhsatı vermezler. Bunu da aldınız. Bunları, ağaçları kesin.
Ticari olarak satın, odun olarak satın, ağaç olarak satın, bir ticari gelir elde edebilirsiniz. yirmi ton, otuz ton, kırk ton diyelim bir, bir tarlanızdan yüz ton ağaç çıktı. Bu büyük, büyümüş ağaçları kestiğiniz zaman demek ki ekonomiye bir katkı sundunuz. Ee, işte kerestelik bir ağaç olmuş olabilir bu. Odunluk bir ağaç olmuş olabilir. Bir şekilde değerlendirdiniz. İnsanlığın hizmetine sundunuz. Ülkemiz bir değer kazandı. Tamam. Para da kazandınız bundan. Siz geri kalan bu ağaçların budaklarını temizliyorsunuz arkadaşlar. Güzelce temizleyeceksiniz. Arazinin içinde bırakmayacaksınız. Kökleri kaldı çünkü köklemiyorsunuz. Bu ağaç, bu, bu araziniz, bu ağaçlar bir iki sene sonra, bir iki sene sonra bile değil ama bir sene sonra baharda yemyeşil olmaya başlıyor, filizler sunmaya başlıyor. Bir bakıyorsunuz büyük ağaçlar yok. Her tarafı fidanlık, filiz sürmüş, e, budaklı ağaçlar haline gelmiş. İşte bu arazileri hayvancılık için değerlendireceğiz arkadaşlar. Hayvancılık çok önemli. Artık ülkemizde yem fiyatları fırladı gitti. Balya fiyatları, ot fiyatları, saman fiyatları fırladı gitti. Çoğu insanlar büyükbaş hayvanlarını satıyorlar. Kışın özellikle yem yetiştiremedikleri için, yem almaya paralar olmadığı için hayvanları satan insanlar var. Büyükbaş hayvan çiftlikleri, betonarme olarak yapılan büyükbaş hayvan çiftlikleri batmış vaziyette. Benim bildiğim birçok çiftlik kapattı. Çünkü baş edemiyorlar. Girdi maliyetleri yüksek, gelirler az, girdi ve gider birbirini karşılayamıyor. Onun için hayvancılık için, hayvancılık için alternatif projeler arayışında insanlar. İşte ben de buradan alternatif bir proje sunuyorum. Ağaçlık arazileri, ağaçlık arazileri salma sığırcılık için, salma hayvancılık için, mera hayvancılığı için kesinlikle değerlendirmelisiniz. Kesinlikle. Çok mu? Çok önemli. Bizzat bunları yaşadım, gördüm. Tüm Türkiye'yi, ülkemizi geziyorum, görüyorum. Arazilerde de bunları bizzat yaşıyorum. Ben diyorum ki bakımsız ve ağaçlı arazileri kesinlikle kökletmeyin arkadaşlar. Temizleyeceğiz diye uğraşmayın. Hayvancılık yapın, hayvancılık yapın. Ben hayvancılık yapmıyorum. O zaman yapacak kimseye verin. Yapacak kimseye verin. Ağaçlar belli bir mera Mera bitkisi arkadaşlar. Mera bitkisi olarak kullanmak zorundayız. Otluğa bitiyor. Sonbaharda bitiyor. Kışın zaten hiç ot olmuyor. E, geri ne kaldı? Ağaç. Özellikle mesela işte yem bitkisi olarak kullanacağımız ağaçları siz de ekebilirsiniz mesela. Diyelim ki on dönüm bir tarlada, tamam, meşe mesela yazın çok güzel. Yemyeşil keser keser hayvanlara verirsiniz. Dut ekin. Evet. Mera, mera hayvancılığı yapacağınız bir yere ağaçlardan yararlanmak için dut ekin. Pınar ekin arkadaşlar. Pınarın e, yaprağı kışın da yemyeşil oluyor. Hayvanlar çok güzel yiyor pınarı. Kışın. Piren, pınar. Bunlar. E, davulga mesela. Davulga, davulganın yaprağı da yeşil, yeşil oluyor kışında. Onun için e, bunları şey, özellikle mesela dut yapabiliyorsanız arazinize, eğer su varsa dut biraz sulu yeri sever. Bol miktarda dut ekin arkadaşlar. Dut ekin. Hayvancılığın küçük baş, büyük baş bir şekilde hayvancılığın e, hayvancılığın gelişmesinde, girdi maliyetlerinin azalmasında atıl arazilerin, ağaçlık arazilerin, bakımsız arazilerin, ağaçlık arazilerin bu bu işe kanalize edilmesi çok elzem arkadaşlar. Yaramıyor arkadaşlar. Demek ki atıl ve bakımsız araziler ile ağaçlık arazileri mera hayvancılığı için kullanalım. Hayvancılık işletmesi yapmada kullanalım. Ee, büyükbaş, küçükbaş hiç fark etmez. Ee, bunları özellikle söylüyorum. Çok önemli bir konuydu bu. Ee, çünkü kobar çalıları var. Ağaç kesilmiş yeni. Ee, içinde ağaçlar büyüyor ve ağaçlar çörçüp gidiyor. Koyun çalıyı yer, keçi çalıyı yer, sığır, inek çalıyı yer arkadaşlar. Çok güzel. Tabii bunların da e, icabını eğer yapabilirseniz biraz çeşitlilik de yaparsınız. Dediğim gibi işte e, farklı gürgen ekersiniz, çalı ekersiniz, kobar çalısı ekebilirsiniz. E, efendim pınar ekebilirsiniz. En önemlisi dut çok önemli. Dut ekseniz zaten her şeye yeter zaten. Düşünebiliyor musun? Bir tarla dut ekin. İşte size hayvancılık için çok önemli çözüm, çok önemli bir mera. Daha ne diyeyim? Onun için beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah e, bu konuşmamı, bu önerimi, bu önerimi dikkate alanlar olur e, ve ülkemiz kazanır diyorum ben. E, herkes kazanır diyorum.